Merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube kanalınıza özel link alma, özel URL alma nasıl yapılır, başvurusu nasıl yapılır veya adınıza tanımlandıysa bunu nasıl alırsınız, bunu göstereceğim. Öncelikle kanal resminin üzerinde tıklıyoruz ve hemen buradaki ayarlar çarkına tıklıyoruz. Açılan bu sayfada kanal ismimizin altındaki kanal resmimizin sağ tarafındaki gelişmiş bölümüne basıyoruz. Burada özel URL sistemi yenilendi. Özel URL'nizi alın yazacak. Ben şu anda aldığım için gördüğünüz gibi youtube.com/c/akıllı uygulamalar 22 şeklinde ben özel URL aldım. Burada sizin özel URL'nizi edinin, özel linkinizi edinin şeklinde bir bölüm olacak. Buraya bastığınızda istediğiniz linki kolayca, basit bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolarımızdan haberdar olmak için de kanalımıza abone olun. İyi günler diliyorum.